Enginar sezonunu bitirdikten sonra biz hiç durmadık. Arı gibi vızır vızır çalışarak bu gördüğünüz raflarımızı bin bir emekle kameranın arkasında eli hamaratlı, kendi hamaratlı, becerikli hanımlarımızla, emekçi kadınlarımızla tertemiz işletmemizle çeşit çeşit ürünlerimizi hazırladık. Nelerimiz var? Kılçıksız çanak enginarlarımızın konservelerini yaptık. Eriştelerimizi rengarenk sebzeli pürelerle hazırladık. En çok favori ürünümüz bebek enginar salatamız, kuşkonmazımız, domates kurularımız, bin bir çeşit turşu çeşitlerimizle ve sezonumuzun yeni mahsulü ballı mı ballı ince kabuk incirlerimizle sizlere yine adreslerine göndermeye devam ettiğimiz muhteşem ürünlerimiz. Kuru dizilerimiz çeşit çeşit mis gibi kokusuyla adreslerinize gelmeye hazır. Bitti mi? Hayır.